Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız.
We can do this!
Dur. Ekran şuradan gözüküyordu bir yerde. Neyse ki. Şuradan bir yerden gözüküyordu bir işte. Gözüküyordu neyse. Şöyle. Şimdi sizinle bugün kupa kasacağız. Karakterler bunlar. Ben şimdi bunun ön karakterin ismini unutmuyorum. Başladı mı? Başlamadı mı? Başladı. Tamam, okey yaptım. Ben bir gün bir harita yapmıştım. Oldu oynayacağım ben. Heh, burayı yapmıştım. Ana adamlarla aynıyız. Ve bu kadardı. Bay bay.